Gerçekten terk edilmiş villa. İçeri girsem mi acaba? Gireyim mi? Gireyim ya. Ha, geleyim. <laughs> Motoru şuraya bıraktım. Keşfe gidiyorum. Bizim evin içerisinde dikkatimi çeken bir şey vardı. Uzun zamandır görüp duruyorum. Ama nereye çıkıyor bilmiyorum. Bugün bir kontrol edeceğim. Sanki şurada terk edilmiş bir villa var. Bayağı terk edilmiş ama yalnız. Şurası. Aa, bak girişi de biraz sıkıntılı. Şuna bakın. Umarım kırılmaz. Hoppa. Ha, okey. Umarım köpek yoktur. Şimdi düşündüm de. Evet. Bir tane havuzu var. Bu da güzel dizayn edilmiş. Bizim eve de benziyor, benzemiyor değil. Mimarı aynı olabilir. Burası oturma alanı herhalde. Boş. Ben hafiften korkuyorum böyle. Hani köpek mepek çıkar diye. Hafiften.
Aa, burası da tam göl kenarında. Hatta açık bir alanı var. Bizim böyle açık alanımız yok. Genelde bahçıvanlar hep çiçeklerle doldurduğu için, bitkilerle doldurduğu için bizim etrafı. Burada odalar var. 1, 2, 3, 4, 5. Tam aynı şekilde orada da 5 tane oda vardı. Ha. İçeri girsem mi acaba? Gireyim mi? Gireyim ya. Aa, terapi yeri. Burası da genel oturma alanıymış herhalde. Şöyle. Bayağı rahat. Ama şu anda bu halde. Vallahi gitgide daha korkutucu oluyor ama. Şişeler. Yağmur başlıyor. Terk edilmiş villa keşfi. İlk kez yaptım. <laughs> Bir ara denk gelirsek başka bir yerde tekrar yaparım. Keyifliydi. Biraz korktum ama sıkıntı yok. Kimse çıkmadı. Köpek yoktu. Problemsiz bir şekilde geri yoluma doğru gidiyorum. <laughs> Ay. Bugün hala çözemediğim bir problemle uğraşıyorum. O yüzden CrossFit salonuma geldim. Belki buradadır diye. Büyük kameram şu anda çalışmıyor. Çünkü kart okuyucusu çalışmıyor. GoPro kayboldu. Geçen pazar günü. Nerede olduğunu bilmiyorum. Düzeltmiştim aslında, bozuktu ama onu da bir şekilde çözdüm. Şu anda sadece elimde telefon var. Drone da o kadar zamandır tek problem yapan kameraydı. 2 gün önce onu sonunda çözdüm gibi bugün problem yapmadı. Yani bu kamera ekipman problemleriyle uğraşıyorum şu anda. Şimdi buraya soracağım, belki GoPro'm burada kalmıştır diye. Umarım burada kalmıştır.
In VIP, ain't on the A-list, just fake IDs and killer playlist. Well, I guess there's that. I guess we got that.
Görebileceğiniz en komik şeylerden biri oluyor şu anda. Peacock herhalde kendini görüyor ayna gibi dışarıdan. Ona bakıyor. Dur. <laughs> Wow. Kameramı arıyorum arkadaşlar. Nerede kaybettim, nerede unuttum bilmiyorum. Onu bulursam içindeki kartı kullanabilirim şu andaki büyük kameram içinde. O yüzden araştırma içerisindeyim. Kamerayı bulamadım. <laughs> Benim telefonumun da şarjı bitti ve bir problem oluştu. Bugün biraz aksilikler üst üste geliyor. Ama bahane yok arkadaşlar. Lena'nın <laughs> iPhone 5s'ini aldım. Bizim yeni komşumuz geldi şimdi. Geçenlerde size göstermiştim. Belki bundan bir hafta önce falan. Ama motorunu getirirken kırmışlar. Araca koymuşlardı.
Whole life.
What do you want? Bring?
Pardon?
No.
I'm bringing all this inside now to the room.
No, no. Drink something you want?
Oh, no, I can go after. I'll go and get, You look beautiful.
Thank you so much.
You're very welcome.
<laughs>
Alrighty.
She's always beautiful.
Oh, God.
Thank you.
Look at that. Compliments. Loving that. Okay, so let's...
She's every time she is will happy.
Oh.
Happy face.
All right, so we'll start with the good stuff. And we'll just... Oh.
<laughs> Şimdi giriş yaptığımız mekan da arkadaşlar Hannah's Place diye geçiyor burası. Hannah'nın mekanı. Her çarşamba günü özel bir gün düzenleniyor. Bu özel gün içerisinde belli miktarda bir para veriyorsun. O da yaklaşık 5,5 dolar. İstediğin kadar pizza yiyorsun. İstediğin kadar. <laughs> Bana böyle bir şey teklif edilince ben genelde sınırlarımı aşırı derecede zorluyorum. Ve bayağı yiyorum. Yani o verdiğimiz paranın kesinlikle hakkını veriyorum. So do you think I can eat two pizza at least?
So based on the last visit, <laughs> for sure.
Cool, they can play together. Hi.
It's been a long time.
Very long time. Wait, wait, I'm sorry. Oh, he's gonna put that.
When was the last time?
He's gonna put that online.
<laughs>
When was the last time? I don't even remember.
I also don't remember. Okay, let's
Should check the videos.
I think pool.
start.
<laughs> Check your videos.
Yeah, because they are documenting.
Yeah.
And this is Fiona.
Fiona, baby, look, say hi. Merhaba, nasılsın? She's busy playing now.
Bu hafta istediğin kadar pizza yemenin ikincisi düzenleniyor. İlk düzenledikleri haftada geçen çarşamba toplamda 50 kişi katılmış. Şu anda da ben en az 20 kişi gördüm arkadaşlar. Buranın sahipleri İtalyan. Hatta şefin ismi Deniz. Dedim Türkçe'de Deniz Sea demek. O da evet ben bunu bir yerden duymuştum dedi. Şimdi şefin olduğu yere gideceğim. Odun ateşinde pizza yapıyorlar ki zaten çok lezzetli kılıyor. İtalyan olmaları da bizim için büyük bir fırsat.
Aşırı derecede sıcak ama nasıl sıcak? <laughs> Mariam, where did the baby came from?
I don't know, she's so cute. It's Nova.
Noah.
Nova, Nova.
Noah. Hello, Noah.
Nova or Noah?
Do you want to touch it?
Look at them.
Woo! <laughs> How many months now?
5.
Bye.
5.
Today, actually, it's her 5 months birthday.
5 months birthday.
Oh, happy birthday. Oh, look, it's like a flower.
Oh yeah. <laughs> İlk pizza geldi. Vejetaryen pizzaymış. Biz yemeye devam ettiğimiz sürece pizza gelmeye devam edecek masaya. <laughs> İnanılmaz bir şey. I don't know.
Don't destroy the flower. <laughs> You want to see something?
Oh.
Soon, soon, soon.
Yes.
It's so crispy. I love it.
So good. Şimdiden ikinci pizzayı yedik masada. <laughs> 50 kişi oldu etraf. Sürekli hızlıca çalışıyor iki tane İtalyan arkadaş. Pizza koyup duruyorlar önümüze. Guys.
So, what do you think, Engin?
Amazing. The best pizza.
Very good. Amazing.
<laughs>
My turn, yeah.
Enjoy.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
You know that?
Uh-huh.
Yeah.
Heart of a lion, never say never. Cut like a diamond, shine under pressure. Oh, it's time to fire on up. Oh, it's time to fire on up. Pound on your chest like there's no tomorrow. Just play the game right, no one can follow. Oh, it's time to fire on up.
Şu anda buranın aşırı derece kalabalık olmasının en büyük nedeni arkadaşlar, sezonun buraya gelmiş olması. Bundan yaklaşık 2-3 ay önce sezon, yani surf sezonu başka bir yerdeydi. Arugam Bay adında ufak bir kasaba ve herkes oraya toplanmıştı. Orada sezon bitince herkes buraya indi ve şu anda turist sezonu açılmış gibi inanılmaz derecede kalabalık. Şu anda tanımadığımız birçok insan ve tanıdığımız da birçok insan burada. Dediğim gibi en az 10-15 farklı ülke var. Herkes şu anda bu istediğin kadar pizza yemenin keyfini çıkarıyor. <laughs> Biz şu anda 6. pizzamızı yiyoruz.
Excited.
I'm also. 5 dolara sürüsüyle pizza yedik. Bir de dondurma veriyorlarmış. Şimdi onu öğrendik. Dondurmayı alacağız. <laughs> Nice.
Thank you.
Yes. Oh my god. Look at the steam around.